Nar Uzman Delphi Yetkili Servisinden İsmail Usta ben. Bugünkü misafirimiz Egea. Aracımız 2021 model. Aracımız Euro 6.5, 938 dediğimiz enjektör var üzerinde. Aracımızda hem sallama hem de değerlerimizde çok farklılıklar var. Değerleri düzgün değil aracımızın ve motorunda sallama var. Şu an kamerada çıkacak mı bilmiyorum ama. Şikayetimiz duman, sallama ve düzensiz çalışma. Bununla ilgili ilk aşama olarak kontrollerimizi sağladık. Sonrasında enjektörlerimizi söküp içeride makinalarda tespitlerimizi yapacağız.
Anyway, baby, it's too much. And I feel just like a foolish. I am down, stupid loser. I'm low, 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 low. I'm low, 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 low. I'm low, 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 low.